İlginç bilgilerin bazılarını sizler için bir araya getirdik. Dut pekmezi ve keçi boynuzu pekmezini karıştırarak gargara yapmak, bademcik iltihabını rahatlatır. Nar çekirdeği yağını üç hafta boyunca sabah ve akşamları gözaltına sürülürse gözaltı morlukları zamanla azalır. Psikopatlar ve koku tanıma yetenekleri. Bazı çalışmalar psikopatların normalden daha zayıf koku tanıma yeteneklerine sahip olduğunu öne sürmektedir. Bu durum, koku algısının sosyal davranışlar üzerindeki etkilerini anlamak için yapılan araştırmalara katkı sağlamaktadır. Volkan patlamalarının ses hızı. Volkan patlamalarının ses hızı, atmosferde yayılan şok dalgaları nedeniyle sesten daha hızlı olabilir. Bu durum, volkan patlamalarının insanlara önceki ses dalgasından önce ulaşabilmesine neden olabilir. Babillerin asma bahçeleri. Antik Babil İmparatorluğu'nda zengin kraliçe Semiramis'in emriyle inşa edilen efsanevi asma bahçeleri olarak bilinen teraslı bahçeler muazzam bir mühendislik başarısıydı. Bu bahçeler farklı seviyelerdeki terasları ve su kanallarıyla biliniyordu. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.